Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide ayın birinci evdeki gücü ve bireysel etkilerini keşfedeceğiz. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Astrolojide ayın birinci evdeki gücü ve bireysel etkilerini ve burçlara verdiği etkilenmeleri ayrıntılı olarak paylaşacağım. Astrolojide ay, duygusal doğamızı, içsel güdülerimizi, annemizle olan ilişkimizi, güven arayışımızı ve bilinçaltımızı temsil eder. Ay, bir gezegen olmasa da, kişisel gezegenler arasında önemli bir yer tutar çünkü duygusal tepkilerimiz ve içsel dünyamız üzerinde büyük bir etkiye sahiptir. Ayın birinci evdeki konumu, kişinin kimliği, dışa yansıyan kişiliği, ilk izlenimleri, çevresine verdiği etki ve başkalarına kendini nasıl gösterdiği üzerinde büyük bir rol oynar. Ayın birinci evdeki gücü. Birinci ev, doğum haritasında kişinin dış dünyayla etkileşimini ve genel tutumunu simgeler. Bu ev, fiziksel görünümümüz ve çevremizle olan ilk etkileşim biçimimizi gösterir. Ayın birinci evdeki yerleşimi, kişinin duygusal yanının oldukça belirgin olduğu ve dış dünyaya nasıl yansıdığı hakkında bilgiler verir. Bu konum, kişinin duygusal tepkilerini dışa vurma şeklini, güven arayışını ve çevresine ne kadar açık olduğunu etkiler. Ayın birinci evdeki gücü, duygusal ifadenin dışa vurulması anlamına gelir. Bu kişiler, duygusal dünyalarını genellikle açıkça gösterirler. Güven arayışları, başkalarıyla etkileşimlerinde çok önemli bir yer tutar ve çoğu zaman duygusal ihtiyaçlarını başkalarına da yansıtırlar. Duygusal samimiyet ve duygusal güvenlik, onların kişiliğinin merkezinde yer alır. Ayın birinci evdeki konumu şu şekilde etkiler. Duygusal yansıma kişinin duygusal durumu, dışarıya güçlü bir şekilde yansır. Ay birinci evde olduğu için, kişi bazen duygusal durumlarını kontrol etmekte zorlanabilir. Başkaları bunun farkına kolayca varabilir. Kişi ne kadar içsel olarak huzurlu veya huzursuzsa, dışarıda da aynı şekilde izlenir. İçsel güven arayışı bu kişilerin güvenliğe ve istikrara duyduğu ihtiyaç, en belirgin yönlerinden biridir. Çoğu zaman, duygusal dengeyi sağlamak için başkalarına güvenirler. Duygusal tepkiler bu konum, kişinin çevresindeki olaylara hemen duygusal tepki verdiğini gösterir. Bu kişiler, ani duygusal değişimlere yatkındır ve dışsal olaylar ruh hallerini kolayca etkileyebilir. Annelik ve aileye bağlılık ay, annelik ve aileyi simgeler. Ay birinci evde ise, kişi büyük olasılıkla ailesi ve özellikle annesiyle güçlü bir bağ sahip olur. Ailesel roller, kişiyi şekillendiren temel unsurlardır. Burçlara göre ayın birinci evdeki etkileri. Birinci Koç burcu ay birinci evde.
Duygusal tepkiler Koç burcundaki ay, kişiye cesur, doğrudan ve dürüst bir duygusal doğa verir. Bu kişiler, duygusal ihtiyaçlarını doğrudan ve hemen ifade ederler. Duygusal tepkileri hızlı ve cesur olabilir. Bazen sabırsız davranabilirler. Bağımsızlık Koç burcunun etkisiyle, bu kişiler bağımsızlıklarına çok düşkündür ve başkalarına duyduğu güveni, genellikle başkalarını etkileme kapasitesine dönüştürürler. Güven arayışları başkalarına liderlik etmeleriyle birleşebilir. İkinci Boğa burcu ay birinci evde. Duygusal güvenlik Boğa burcundaki ay, güven arayışını maddi ve duygusal anlamda sağlam temellere oturtmayı tercih eder. Bu kişiler, çevresindekilerden duygusal istikrar beklerler ve duygusal güvenlikleri onları oldukça rahatlatır. Duygusal dayanıklılık bu kişiler genellikle sakin ve sabırlıdır. Duygusal reaksiyonları daha yavaş olsa da çok derindir. Üçüncü İkizler burcu ay birinci evde. Değişken duygular İkizler burcundaki ay, duygusal olarak oldukça değişken olabilir. Bu kişiler, duygusal ihtiyaçlarını sürekli değişen bir şekilde ifade ederler ve başkalarına karşı zihinsel uyumluluk beklerler. Sosyal etkileşim İkizler, iletişim kurmaktan keyif alır. Bu nedenle dış dünyayla etkileşimleri genellikle samimi ve sosyal olabilir. Dördüncü Yengeç burcu ay birinci evde. Aile bağları Yengeç burcundaki ay, kişiye son derece duygusal ve hassas bir doğa verir. Aile ve ev, duygusal güvenliklerinin temel kaynağıdır. Kişi, çevresindeki kişileri duygusal olarak beslemeye eğilimlidir. Koruma arzusu Yengeç, koruyucu bir burçtur. Bu nedenle kişi, başkalarına duygusal güven sağlamak ve onları korumak için güçlü bir içgüdüye sahip olabilir. 5. Aslan burcu ay 1. evde. Duygusal ifade Aslan burcundaki ay, kişinin duygusal ifadesini cesur ve dramatik bir şekilde dışa vurmasına neden olabilir. Kişi, duygusal olarak kabul edilmeyi ve takdir edilmeyi arar. İçsel güç bu kişiler, duygusal olarak güçlüdürler ve çevrelerinde sevgi ve ilgi görmek isterler. Sahip oldukları içsel güç ve güven, onları dış dünyada çekici kılar. 6. Başak burcu ay 1. evde. Duygusal analiz Başak burcundaki ay, kişinin duygusal ihtiyaçlarını analiz etmesine neden olabilir. Bu kişiler, duygusal durumları çözümlemek ve düzenlemek için güçlü bir içsel dürtüye sahiptirler. Pratiklik Başak ayı, duygusal güvenlik için pratik bir yaklaşım benimser. Kişi, başkalarına yardım etmeyi ve onları desteklemeyi sever. 7. Terazi burcu ay 1. evde. İlişkiler üzerine güvenlik Terazi burcundaki ay, başkalarıyla uyum içinde olma ihtiyacı duyar. Kişi, duygusal dengeyi sağlamak için ilişkilerine önem verir.
Duygusal olarak başkalarıyla ortaklık kurma eğilimindedirler. Çekicilik Terazi ayı, kişiye çevresindekilerle uyumlu ve çekici bir imaj verir. 8. Akrep Burcu Ay 1. evde. Derin duygusal ihtiyaçlar Akrep burcundaki ay, kişiye güçlü ve derin duygusal ihtiyaçlar verir. Bu kişiler, duygusal dünyalarında çok derin ve gizemli olabilirler. Gizli güç Akrep ayı, kişiye duygusal olarak güçlü bir bağışıklık ve içsel güç sağlar. Ancak çoğu zaman duygusal içsel dünyalarını başkalarından saklama eğilimindedirler. 9. Yay burcu Ay 1. evde. Özgürlük arayışı Yay burcundaki ay, kişinin duygusal özgürlüğünü önemsemesine neden olur. Bu kişiler, maceraya atılmaktan ve yeni fikirlerle beslenmekten keyif alır. İdealizm duygusal olarak, Yay ayı sahipleri genellikle idealisttirler ve hayatta büyük amaçlar peşinden koşarlar. 10. Oğlak burcu Ay 1. evde. Sorumluluk ve istikrar Oğlak burcundaki ay, duygusal güvenlik için sorumluluk almayı tercih eder. Bu kişiler, duygusal dengeyi sağlamaya çalışırken, genellikle mantıklı ve pratik olurlar. Disiplin Oğlak ayı, duygusal ihtiyaçlarını düzenli bir şekilde karşılamayı ister. Genellikle sorumluluk sahibi ve ciddi olabilirler. 11. Kova burcu Ay 1. evde. Bireysellik Kova burcundaki ay, kişiye duygusal özgürlük ve bağımsızlık arzusunu verir. Bu kişiler, duygusal dünyalarında genellikle yenilikçi ve farklı olmayı tercih ederler. İdealizm duygusal olarak, bu kişiler bazen toplumsal yeniliklere ve insan haklarına büyük ilgi duyabilirler. 12. Balık burcu Ay 1. evde. Duygusal empati Balık burcundaki ay, kişiye büyük bir duygusal empati ve sezgi yeteneği verir. Bu kişiler, başkalarının duygusal ihtiyaçlarını çok derinden hissedebilirler. Hayal gücü duygusal olarak, balık ayı olan kişiler genellikle hayal gücü yüksek, duygusal dünyalarında çok derin ve romantik olabilirler. Ayın birinci evdeki konumu, kişinin kimlik ve duygusal doğasının nasıl şekillendiğini, başkalarına kendini nasıl sunduğunu ve duygusal olarak hangi ihtiyaçlarının en ön planda olduğunu belirler. Bu konum, kişiyi dış dünyada nasıl algıladığınız konusunda önemli bir ipucu sunar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu yorumlar size ilham verdiyse, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Astroloji dünyasında daha fazla keşif yapmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her gün yeni içeriklerle sizlerleyiz. Takipte kalın. Çünkü sizin için hazırladığımız daha pek çok astrolojik sırlar var. Bu sırları kaçırmanızı istemiyoruz. Astro Bilge.